Bak bak, kadını taciz ediyor. Kadın istemiyor, ileri sürüyor, hala devam ediyor bak. İşte bu ya, neyse konuşmayacağım. Aha çarptı. Evet, bir tırcı Porsche'yi düdükledi az önce. Ulan kaza yapıyorduk ya. İşte yayadır bilmem nedir. İşte yol vereceklerdir falan da. İşte ne bileyim, dalgınlığıma geldi. Polisler güçlü motorlar kullanıyorlar. Neden korumalı mont giymiyorlar acaba? Niye polislere böyle bir şey sağlanmıyor? Veya zorunlu tutulmuyor? Garip. Gerçi vardır bir sebebi de. <laughs> Lan şey gibi oldum. Devletimizin bir bildiği vardır. <laughs> Devletimizin vardır bir bildiği adamı oldum. Yok, bir sebebi illaki vardır yani. Vay be. İkili saldırı. Ama kaçarız. Çünkü neden? Motoruz. Gerçi bununla böyle 1 milyon izlenmeli kavga videosu da yapabilirdim bununla ama yapmadım. Neyse belki kaza falan yaparım da. Kaza videosu yaparım. 4-5 tane. Ne kadar ikircikli hareket ediyorsunuz ya. Sağ mısın, sol musun? Nereden gideceksin? Ne kadar ikircik ya. Kararlı olun biraz.